E arada uçaklarda böyle problemler ol- olabilir arkadaşlar. Ben hemen sorunu çözüyorum. Tabii ki de buradan dışarıya göndereceğiz. Açılın bakalım. Haydi gönderiyorum abla, hazır mısın? Bak tam böyle belinden tutuyorum. Bir. İki. <laughs> Şaşırdın değil mi? Bak nasıl şaşırttım. Bir iki demedim mesela. Bak bir, hoppa. Bu da gitti kapa.
Ulan ne ya bir adam ya bak ya.
<laughs> Bu ablayı kaçıncı atacağım ben? Bugün sana gerçekte bir uçakta çalışmaya başladım ve farkındasınız. Bu oyunda çok garip şeyler deniyoruz. Bugün buradaki mesela hiçbir şey bilmeden bu kırmızı düğmeye basıp ne olacağına bakacağım. Bastım. Lan! Abla bak bu kapı açıldı. Buna bir bakar mısın? Heh. Gel ablam gel. Haydi bakalım görüşürüz. Bir saniye bir saniye. Bu uçağın, bu uçakta bir kural olması gerekiyor. Birincisi köpek olmaz. Ha, köpek. Lan köpek nerede? Aa, pardon. Bu nasıl bir köpek? Hanımefendi sizde burada karpuzunuz vardı. Ne oldu karpuza? Ha buradaymış. Karpuz değil mi o? Bak bak bak. Uçağa gizli gizli karpuz sokmuş ya. Ya biz burada o kadar ikramlarda bulunuyoruz. Sen bunu mu yapıyorsun ha? Yazıklar olsun. İn uçaktan. Hemen iniyorsun uçaktan. Gel buraya. Seni acil çıkıştan götüreceğiz. Çekilin bir bakayım. Çekilin çekilin çekilin. Kurallara uymazsan böyle oluyor işte. Hatta seni birazcık slow motion'da uçuralım. Hop.
Who can say where the road goes?
Abi sen niye bana vuruyorsun? Ha? Eh, eh. Tamam bay bay. Aa elim kırıldı galiba. Abla sana bir şey yapmadım. Sen de gidiyorsun. Seni ikinciye atıyorum ama olsun. De pilot kabinine mi geçeyim hanımefendi? Pilot beni niye çağırıyor ki? Tamam hadi anladım, burada çalışıyor olabilirim ama. Ha bir problem var demek. Ee, bir sıkıntı varsa yani ne olur ne olmaz böyle gitmemiz gerekiyor değil mi? Hayır ben uçağı kaçırmıyorum. Sakin ol. Ben seninle çalışıyorum. Sakin ol, kalkabilirsin. Gel kalk. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Kalk. Ha tamam. Ben pilota gideceğim. Merhaba pilot bey. Hayır uçağı bırakma, hayır. Ne yapıyorsun? Lan ben uçağı kullanmayı bilmiyorum. Abi. Abi uçağı kullan ne olur. Lan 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 düşüyoruz. Lan. Ah, pardon. Lan düşüyoruz. Düşüyoruz, hayır. Hayır. Nasıl kullanacağım bunu? Hayır bunu mu çekeceğim? Ne yapacağım? Neye basacağım? Taşla düşüyoruz. Lan. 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 İşte hanımefendi dediğim ki... O, o ses, ne, ne oluyor o ses ne? O ses ne? Tuvaletten mi geldi? Lan! Ne oldu sana? Bakayım. Oh, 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 oh. Bir dakika şimdi. Burada bir kan izi var. Duvarda bir silah deliği var. Mermiler falan nerede? Arkadaşlar bu arkadaş ölmüş. Bak sen silah sesini duydun değil mi? Abla nasıl oturuyorsun öyle? Ya bir dakika orada konuşmayı bırakın. Senin ikizin ölmüş burada. Ne anlatıyorsun? Ya yardım etsene. Bir şey olmuş buna. Acaba dengesini falan mı kaybetti? Yoksa silah olsaydı burada izleri olması gerekiyordu. Evet burada bir mermi deliği görüyorum ama hiçbir kovan veya silah falan... <gasps> Silah da burada. Ya hayır, bu normal spam gun. Buna, bununla şey yapmış olamaz değil mi? Abla sen mi yaptın bunu? Söyle. Korktuğuna göre sen yaptın. Doğruyu söyle bana. Bana doğruyu söyle. Tamam, suçlu değilmiş. Ben bunda şey yaptım. Neyse. Bunu o zaman göndereceğiz buradan. E arada uçaklarda böyle problemli ol- olabilir arkadaşlar. Ben hemen sorunu çözüyorum. Tabii ki de buradan dışarıya göndereceğiz. Açılın bakalım. Haydi gönderiyorum abla, hazır mısın? Bak tam böyle belinden tutuyorum. Bir. İki. <laughs> Şaşırdın değil mi? Bak nasıl şaşırttım. Bir iki demedim mesela. Bak bir, hoppa. Bu da gitti kapa.
Ulan ne ya bir adam ya bak ya.
<laughs> Bu ablayı kaçıncı atacağım ben? Ayşe. Ayşe ne yapıyorsun orada? Seni burada müşterilerle cilveleş diye mi aldım işe? Ha? Anlatsana insanlara böyle elini, elini kaldırıp şeyler, bu şeyler burada, kemerinizi böyle takacaksınız. Ne bileyim işte bir şey olursa koltuklarınızın altına şöyle girin gibi. Bunları anlatman gerekiyordu senin. Sen burada müşterilerle cilveleşiyorsun. Tamam gelin ben size bir iyilik yapacağım. Gelin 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 gelin. Ha, tamam. Yer var mı burada? Abi sen burada oturuyorsun. Neyse alın burada bir şeyler yiyin hadi. Hadi size güzellik yaptım. Afiyet olsun. Oh sonunda elit bir yer ya. Oo burada yiyecek içecek de bir şeyler varmış. Ay düşürdüm onu. Abi oradan bir yer açabilir misin bana bak? Sana bir güzel bir şey ısmarlarım. Olur mu? Bir de üstüne bir şeyler giysen. Abi niye beni takmıyorsun? Çekilir misin şuradan? Allah Allah ya. Tabure kalmamış. Aa bana vuruyor. Al tabureyi çok istiyorsan. Al. Ya bu adam salak salak şeyler yapıyor. Şuna bir ilgilenebilir misiniz rica etsem? Teşekkür ederim. Abi sen koruma ajan falan değil misin? Bak kulaklık falan takmışsın. Aa küstü gidiyor. Ha böyle gidersin işte. Çak. Çok çok güzel ettin çak. Ne oldu ablacığım, ne anlatıyorsun? Ben seni uçaktan atmaktan bıktım, farkında mısın? Tamam ya gel barışalım gel. Gel şöyle bir yürüyelim seninle ya, gel gel. Mesela sana gel buradan bir kahve ısmarlayayım. Yok kahve tuta, tutamaçmış bu. E, yıldızlar tutamaç. Donut ısmarlayayım, al aç ağzını. Aç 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 aç. Oh. Oh aç bakayım hoppa. Al. Uçağın kanadına indik. O zaman gel dışarısını dolaşıyoruz seninle. Bu sefer aşağıya düşmeyeceksin. Sana söz veriyorum. Bak uçak giderken mesela biz dışarıda gayet güzel dolaşabiliyoruz değil mi? Seni buradan fırlatıyorum. İçeriye girebilirsen kurtulacaksın. Giremezsen maalesef yine atacağım. Anlaştık mı? Kafa salla anladıysan. Evet anlamış. Hop. Aa giremedi. Görüşürüz. Bye bye. Aa, burayı biraz dağıttık. Abi kusura bakma orayı dağıtmak için. Al. Biraz daha dağıtayım değil mi? Tak. Aa bunun içinde güzel yemekler varmış. Burayı niye tekmeledim ben? Buna benim haberim yoktu. Aha bak çikolatalı pasta mı bu? Kremalı. Abi gel bakalım aç ağzını. Oo ye. Şu ağzını açar mı? Aç şu ağzını. Yok diyette galiba bu. Yemiyor. Haydi o zaman arkaya geçelim. Uuu neymiş burası böyle? Oo abimiz ne güzel keyfini yapıyor burada. Sen küsüp gitmiştin geldin buraya dertli dertli içiyorsun değil mi? Neyse takıl abi sen. Bir arkada neler varmış? Yo bu sen daha demin ki mi abi? Abi yürü. Aa hala bana kızgın. Git buradan. Aa bu ses ne? Hop. Aha kulübe mi geldik? İşte bu eğleniyoruz. Evet güzel değil mi? Aynen. Aha.
Aha, güzel şarkı, güzel şarkı. Haydi D J. Hep burada denemek istediğim bir şey vardı. Hazır uçaktayız değil mi? İçeriye koyarsam. Aa, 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 ablayı götürüyor, ablayı götürüyor, ablayı bırak. Tamam, beni de aldı. Hayır. Aa, aa, kulübün sonu böyle bitmemesi gerekiyordu. Aa, cama, şu kapıyı açayım belki kurtulurum. Abla iyi misin? Ah, ah, tamam, sıkıntı yok. Ablanın ayağı camdan çıkıyor ama kurtulacağız. Kurtulacağız buradan. Dayanın. Aa, abla. Aa, D J de gitti. Aa, ne zaman bitecek bu? Oo, iyi misiniz? Ha, ha, ha. La galiba uçak yine düşüyor. Hayır. Ha, hayır. Uuu, elit bir yerlere daha geldik galiba. Aha, bilardo çok güzel oynarım. Nerede? Beyaz top. Beyaz topumuz yok. Tamam, buna hemen ben bir çözüm buluyorum. Evet. Geldik, bowling topumuzu aldık. Buraya yerleştirdik. Sonra nerede bizim ıstakamız? Ha, ıstakayı da aldık. Bak abi, sana nasıl oynanacağını öğretiyorum. Hazır mısın? Bowling topuyla bilardo. Eh, hadi lan. Hayır, siyah girmesin. Hayır. <laughs> Kaybettim ben. Gel bu sefer sen beni atıyorsun. <laughs> Açtım. Hadi it beni. İt beni. Aa! Hayır. Farkındayım, seni atmamdan çok sıkıldın değil mi? Buradan seni atıyorum, aşağıya düşüyorsun. Ama bu sefer seni uçuracağım. Yani şu anda da evet uçakta uçuyorsun ama... Hop, hop. Evet, elimizde bir sürü balonumuz var. Bu balonları senin kafana yapıştıracağım. Bak uçuyorsun artık. Hazır mısın bu serüvene? Çak bakayım bir. Ver, ver, elini ver. Çak. İşte bu. Hadi bakalım. Şöyle kapımızı açalım. Ah, bana ellerini ver. Hayat sen uçunca güzel. Ama balonlar. Hayır, balonlar çok şey. O zaman böyle yapacağız. Hadi. Hayır, birkaç tane balon orada kaldı. Yine de uçuyor sayılır mısın? Gel buraya. <laughs> Gel. Şimdi buradaki balonların bazılarını silersek bu uçacak. Şöyle bir tutunalım. Abla şöyle bu taraftan. Ha? Ha, nereye gidiyorsun? Abla dur, o kadar gitmemen lazım. Ben de aşağıya gidiyorum. Hayır. Nereye gitti o? Nereye gitti o? Görebilecek miyiz? Oo, çok uzaklara gitti. Neyse, bir hostes eksildi. Şimdi geldik abla, seni uçuracağız. Bunun için bir tane pervaneye ihtiyacımız var. Geçen videoda bunu yapmıştık ama pek başarılı olamamıştık. O yüzden şimdi tekrar deniyoruz. Geçen videoyu da izlemediysen hemen kanalın video kısmından veya şuradaki kartlardan o videoyu izleyebilirsin. Ve hala kanala abone değilsen kanala abone olup bildirimleri açmayı, videoya like atmayı unutma. Bunları yaparsan beni çok desteklemiş olursun ve video daha fazla video gelir, daha eğlenceli videolar gelir. Ve ben mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum hepinize. Yaptınız çünkü, abone oldunuz, like attınız, hepsini yaptınız biliyorum. Şimdi bunu bağlamak için de böyle bir silahımız var. Bunu alıp tam böyle üst kısımdan ablanın kafaya gelecek şekilde böyle monte edeceğiz. Heh, şimdi böyle koyduk. Tam ucundan şu şekilde monte edeceğiz. Bakalım ne kadar sağlam. Hiç sağlam değil. Bir daha aldık. Bu şekilde belki sağlamlaştırabiliriz. Yaklaş lütfen. Heh. Heh, bağladık kafasına. Gayet iyi. Biraz zor oldu. Hanımefendi nereye? Siz daha demin uçurmadım mı ben? Aa, aa, tamam, çok kızgınsın, anladım. Dur.
Buradan. İşim gücüm var. Bizim bu aleti kullanmamız için bize bir kumanda gerekiyor. Aa, kumandayı buraya koyduk. Sonra bu hop, bu silahla... Oy, güzel hareketler yaptım. Bununla bunu birbirine bağlayacağız. Sonra ben buradan kumandamı alayım. Çalışıyor mu diye ilk önce burada test etmek istiyorum. Hazır mıyız? üç, iki, bir, bastım. Ee, yani işe yarayacak gibi. Tamam, durdurdum mu? Bir daha basayım. Dur artık. Neyse. Gel bakalım buraya. Haydi bakalım, gidiyorsun buradan. Ay, çalıştırmayı unuttum, çalıştırmayı unuttum. Ha. Ee, keşke öncesinde çalıştırsaydım. Ama yumuşak bir iniş yapacak en azından, onu biliyoruz. Neyse, kapayalım. Ay, fena düştü ablamız. Neyse. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Şikayet ne yine? Tuvalette kendine bir şey yapan mı var? E, yo. E, şikayet ne? E, e, yuh. Yuh gerçekten. Yani buraya masaüstü bilgisayar mı getirilir lan? Git lan buradan. Şerefsiz. Masaüstü bilgisayarı uçağa niye getiriyorsun? Öyle bir izin yok. Kim aldı lan senin bavulunu? Git buradan. Lan uçakta müşteri kalmadı. Haydi bakalım. Gidiyor. Bay bay. Ha, oh. Şu an tekme attım adamın kafasına, niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Bir daha yapacağım. Hop. Oh. Tutturamadım. Hop. Boom. Abla sana yanlışlıkla oldu. Biz iş arkadaşıydık. Çekil önümden. Yine ablaya geldi. Ablacığım önümden çekil. Ben adama atmaya çalışıyorum o tekmeyi. Çok konuşuyor. Oo. Ee, bu biraz fazla oldu galiba. Neyse ben kaçıyorum. Bye bye. Çekilin. Açın yolu. Kaçmam lazım. Çat. Çat. Çok eğleniyor bu. Çat. Çat. Aa, nereye gittin? Nereye gittin? Oh, rezalet bir uçak yolculuğundan sonra buraya gelmem güzel oldu ya. Merhabalar, merhabalar. Abi sen ne yapıyorsun? Yay! Evet, bakalım menümüzde neler varmış. Fast food ve Çin yemeği varmış. Yani kim yaptı bu menüyü ya? Sen mi yaptın abi? Oha, kafaya bak. Aa, aa, aa. Şimdi yemeklerimize bakalım. Aa, uçaktaki yemeklerin aynıları, ben başka bir şey istiyorum. Pardon, çekilir misiniz? Pardon. Niye bana vuruyorsun? Vurma bana. Al biraz cappuccino iç. Ha, pardon pardon pardon, biraz dağıttım etrafı. Ama farklı bir yemek istiyordum ya. Çay içebiliyor muyum? Hayır. Neyse, ketçap yiyelim. Yani restoran diye buraya geldim. Hiç düzgün bir yemek yok ya. Uçaktakilerin aynısı bunlar. Bakalım aşağısı. Ee, tabii uçakla direkt gökyüzünde indiğimiz için böyle bir yerde olmamız normal. Abi sen yine bana mı geleceksin? Gelme bak, beni kovalama. Ne olur. Aa bak sen, sen kime vuruyorsun lan? Woo! Güzel uçtu. O zaman seni de yollayacağım. Bam! Abi seni de yollayacağım. Aa, oy. Hoca buradan karşı binaya yollayabilir miyim? Gel abi. Sen de bir şey deneyeceğiz. Hazır mısın? Seni buradan karşı binaya yollayacağım. Sen de bu... Sen de bu güç var biliyorum. Şöyle bir de slow motion alalım. Attık ve vurduk. Olmadı. Bir daha deniyoruz. Hatta şuraya çıkabilir miyim? Ah, çıktım. Buraya da çıkalım. Ah, çıktım. Hayır, düşme düşme. Seni karşı binaya götüreceğim. Daha ne istiyorsun? Kalk bakalım. Tek bir deneme şansım var. Dur bakalım böyle. Hop. Yok, birden çok varmış. Çünkü adamı vurduğum şeyi tutturamadım. Hadi bakalım bir daha deniyoruz. Ha! Niye tutturamıyorum ben tekmeyi?
Hayır gel buraya. Oh, tuttum. Tuttum adamı, tamam sıkıntı yok. Vurdum bir tane. Vurdum. Hayır. Ee, diğer binaya değil de diğer tarafa gidiyor galiba. Görüşürüz. Abi gel sen de deneyelim. Ha. E, gayet iyi vurabiliyormuşum işte. Ha. Gel bakalım. Şöyle bir tane vursam. Niye vuramıyorum bunlara? Kalkar mısın? Tamam ben kaldırayım seni. Şöyle. Şöyle vurdum mu bir tane? Ee, yok. Yok. Bu şekilde olmayacak ama karşı binaya birinde yollamadan ben rahat edemeyeceğim için. Hadi çıkayım şuraya. Hayır. Hadi ama. Tamam buraya çıkamıyoruz. O zaman buradan deneyeceğiz. Alıyoruz. Buradan bir adet kimi çağıralım? Bugün hep bu ablayla uğraştık. O yüzden bununla uğraşmayacağım. Bununla da uğraştık. Hiç uğraşmadığım biri var mı burada? Yok. Aa bu var. En azından robotumsu bir şey. Arkasına geçtim. Evet hazır mıyız? Koçum hazır mısın? Ha? Sana diyorum. Bana bak. Neyse. Deniyorum buradan karşı bina. Tekmeyi vurdum. Oo! Başardım! Başardım! Yeee! Bunu kutlamamız lazım. Abi gel kutluyoruz. Huu! Oh! Pardon. Neyse sana vuralım. Boom. Evet dağıttım burayı. Bütün dükkanı dağıt dağıtmam lazım. Haydi görüşürüz. Uçan tekme. Uçan tekme. Sana bir tane uçan tekme. Vaa! İşte burayı da dağıttım. Evet. Bugünkü videonun sonuna geldik. Videoyu buraya kadar izlediysen ve hala abone değilsen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Haydi bakalım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.